Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Reyhan karakterine can verdiği Yemin dizisinin setinden kalma özel bir anısını, özel bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.